Kadir Şinaz Diyarbakırlı hemşehrilerimize önümüzdeki 5 yıl içerisinde gerçekleştirmeyi planladığımız projelerimizi 15 ana proje başlığı altında toparladık. Bu projelerimizin ana başlıklarını sıralayacak olursak: 1. Kültür, sanat ve turizm projeleri, sosyal projeler, çevre projeleri, Yeşil Diyarbakır projeleri, yol projeleri, fen projeleri, yerel kalkınma projeleri, akıllı şehir projeleri, spor projeleri, kentsel dönüşüm projeleri, sağlık projeleri, afet projeleri, altyapı projeleri, ulaşım projeleri, ilçe projeleri. Bu başlıklar altında toplam 121 projeyi hayata geçireceğiz inşallah. Kültür ve sanat turizm projeleri. Turizm projelerimizle şehrimizin turizm potansiyelini harekete geçirerek önemli tanıtım çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Kültür mirasımızı koruyarak restorasyonlar yapacak, turizm eylem planı oluşturarak Diyarbakır'ımızın turizm sektöründe hak ettiği yere gelmesi için birbirinden özel projeler hayata geçireceğiz. Bu çalışmalarımızla Diyarbakır'ımızın 1 milyon turist sayısına ulaşmasına ve turizm odaklı kalkınmasını sağlayacağız. Kültür projelerimizle şehrimizde önemli kültür sanat etkinlikleri gerçekleştireceğiz. Şehrimize yeni millet kıraathaneleri, kitap kahveler açacağız. Hemşehrilerimizin kültür alanında belediyemizce yapılacak etkinlik ve kurslardan ücretsiz olarak yararlanmasını sağlayacağız. Edebin ve ediplerin şehri Diyarbakır'ımızda haftada en az bir kültürel etkinlik gerçekleştireceğiz. Sanat projelerimizle ücretsiz sinema ve tiyatro günlerine devam edilecek. Bu alanda önemli etkinlik ve faaliyetlere ev sahipliği yapacağız. Cahit Sıtkı'yı, Ahmet Arif'i, Sezai Karakoç'u ve daha nicelerini bağrında yetiştiren bu aziz şehrin kültür ve sanat konusunda olması gerektiği noktaya tekrar ulaşmasını bizler sağlayacağız inşallah. Sosyal projelerimiz. Sosyal projelerimizi gönül belediyeciliğiyle gerçekleştireceğiz. Belediye hizmetlerimizden yararlanmayan bir tek hemşerimiz olmayacak. Önceliği insan alan, Çocukları, gençleri, kadınları, erkekleri, yaşlıları, engelli grupları önemseyen, onlar için düşünen, onlar için üreten bir anlayışla Diyarbakır'ımızı yöneteceğiz. Önümüzdeki 5 yıllık süre içinde de göreve geldiğimiz günden bu yana sarf ettiğimiz çabayı artırarak sosyal ve kültürel projelerimiz ve desteklerimizle insanımıza yatırım yaparak vatandaşlarımızın memnuniyetini ve refah seviyesini artırmaya kararlıyız. Çocuklara özel projelerle çocuk dostu şehir Diyarbakır olacağız. Bu kapsamda bilgi evlerimizin sayısını artırarak çocuklarımıza eğitim hayatlarında destek olmaya devam edeceğiz. Çocuk parkları ve sokaklarının sayısını artıracağız. Çocuklara özel festivaller gerçekleştireceğiz. Çocuklarımız için yaz kampları ve eğitim kampları düzenleyeceğiz. Kreşler, çocuk kütüphaneleri gibi projelerimizi en kısa sürede şehrimizin dört bir yanında hayata geçireceğiz. Gençlere özel projelerle, gençlerimizin heyecanı ve fikirleriyle onlara özel mekanları ve onlara özel projeleri hayata geçireceğiz. Bu kapsamda tüm spor, sanat, kültür, eğitim, meslek edinilme yatırımlarını önce gençlik anlayışıyla şekillendireceğiz. Şehrimizdeki büyük parklar içinde kurulacak kütüphaneleri ve rahat ders çalışabilecekleri okuma salonlarını çocuklarımız ve gençlerimizin hizmetine sunacağız. Sanayide çalışan gençlerimiz için özel tasarım sosyal mekanlar yapacağız. Kadınlara özel projelerle kadınlara yönelik hanımlar lokali, kadın eğitim ve merkezlerinin sayısını artıracağız. Kadınlarımızın aktif iş yaşamına katılması için mesleki eğitim kursları düzenleyeceğiz. Kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında aktif rol oynamaya devam edeceğiz. Kadınlara özel spor ve kültürel mekanlar açacağız. Yaşlılara özel projelerle evde bakım hizmetlerimizi daha da güçlendirerek sürdüreceğiz. Yaşlılarımızın vakitlerini en güzel şekilde değerlendirebileceği ve onlara yönelik birçok çalışmanın yapılacağı mekanları şehrimize kazandıracağız. Yaşlı bakım ve danışma merkezi kurarak her zaman yaşlılarımızın yanında olacağız. Onlara özel olarak tasarlanan huzur sokaklarımızın sayısını artıracağız.
Engelsiz projelerle engelli kardeşlerimizin önündeki tüm engelleri birlikte aşacağız. Onlara yönelik tüm sağlık, kültür, erişim hizmetlerini en üst seviyede sağlayacak projelerimizi hayata geçireceğiz. Aktif yaşam merkezlerimizin sayısını artıracağız. Engelli dostu bir Diyarbakır için kuracağımız Engelliler Meclisi ile engelli kardeşlerimizle birlikte onların ihtiyaçlarına cevap veren projeleri uygulayacağız. Engelsiz taksi, toplu ulaşımın yaya yollarının düzenlenmesi, özel eğitim öğrencilerine yönelik anaokulu, engelsiz yaşam köyü ve sosyal tesisleri, otizm kampüsü ve yaşam köyü gibi projeleri hayata geçireceğiz. Diyarbakır'ımızı engelli dostu bir şehir yapacağız. Madde bağımlılığı ile mücadelede merkezlerimizin sayısını artıracağız. Madde bağımlılığını şehrimizin gündeminden çıkarmaya kararlıyız. Bu konuda önemli projelere ve uygulamalara kurumlarımızla işbirliği içerisinde imza atacağız. Çevre projeleri. Çevre projeleriyle çevreci belediyecilik hedefimizden ödün vermeden kurumsal kapasitemizi artıracağız ve yeni kaynaklar oluşturacağız. Sıfır atık projesini en üst seviyede şehrimizde uygulamaya devam edeceğiz. Yeni uygulamalarla bu projeyi daha güçlü bir hale getireceğiz. Geri dönüşüm konusunda önemli yatırımlara imza atacağız. Şehrimizin ihtiyacı olan 2 adet katı atık entegre tesisini en yakın zamanda hayata geçireceğiz. Katı atık transfer istasyonlarının ilçelerimizde kurulmasını sağlayacağız. Yenilenebilir enerji alanında önemli yatırımlara imza atarak hem çevre dostu tesisler kuracağız hem de bu alanda belediyemize önemli maddi katkıları oluşmasını sağlayacağız. Yeşil Diyarbakır projeleri. Yeşil Diyarbakır projeleriyle gelecek 5 yıllık dönemde projeleri hazır olan 2200 dekar alanda tüm yaş gruplarının ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak uluslararası standartlarda park, yeşil alan ve spor kompleksi projelerini hayata geçirmeyi ve kişi başına düşen aktif yeşil alan miktarını 2 metrekarenin üzerine yükseltmeyi hedefliyoruz. Yol projelerimiz. Şehrimizin cadde ve bulvarlarının standartını artırmak, şehrimize yeni cadde ve bulvarlar kazandırmak için çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalardaki hassasiyeti ve estetiği daha da yukarılara çıkararak bu çalışmalarımıza görev süremiz boyunca şehir merkezi ve ilçelerimizde de sürdüreceğiz. Gelecek 5 yıllık süre içerisinde kırsal mahallelerin ana grup yollarının tamamının sıcak asfalta dönüştürülmesini hedefliyoruz.
Geçici bir yöntem olan sathi kaplama asfaltı Diyarbakır hemşerilerimizin hayatından tamamen çıkartmaya ve ulaşım konforunu il geneline taşımaya kararlıyız. İlk etapta 5 kilometre uzunluğunda olan Mahabat Bulvarı'nı, 8 kilometre uzunluğunda olan eski Mardin yolunu, 12 kilometre uzunluğunda olan çevre yolu çalışmalarını hayata geçireceğiz. Fen projelerimiz. Hemşerilerimizin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak şehrimize yeni eserler kazandırmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şehrimize tüm donatılara sahip yeni modern bir canlı hayvan borsası kazandıracağız. Şehirler arası otogarı Diyarbakır'ımıza yakışır bir hale getirerek hemşerilerimizi hizmetine sunacağız. Köy otogarı, Doğu ilçe garajını yeniden düzenleyerek şehrimize yakışır bir otogara dönüştüreceğiz. Şehrimize faaliyet gösteren sakatatçılar için hijyenik, modern ve tüm donanımlara sahip bir sakatatçılar çarşısı şehrimize kazandıracağız. Diyarbakır'ımıza yakışır ve tüm ihtiyaçlara cevap veren, içerisinde kafe ve yeşil alanların mevcut olduğu sabit semt pazarlarını ilçelerimizin ihtiyaçlarına göre inşa edeceğiz. Mevcut hayvan barınağını kapasitesini artırarak ihtiyaçlara uygun bir şekilde yenileyeceğiz. Hazar Gölü'nde bulunan ve çocuklarımıza yaz kampı düzenlediğimiz Hazar Gölü Çocuk Kampı'nı çocuklarımıza özel olarak yeniden inşa edeceğiz. Yerel kalkınma projeleri. Yeni dönemde önceliğimiz ekonomik kaynakların optimum kullanımı ve istihdamı artırmak olacaktır. Diyarbakır'ımızı hep beraber tarımda, tekstilde, sanayide, lojistik sektöründe, turizmde, eğitimde istihdam olanakları gelişmiş bölgenin ve hatta ülkenin en gelişmiş ve en zengin şehirler arasına taşıyacağız. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak bir yandan kendi imkanlarımızla yatırımlar gerçekleştirecek, diğer yandan bakanlıklar, GAP İdaresi, Karacadağ Kalkınma Ajansı ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla yürütülecek etkin koordinasyon ve işbirlikleri sonucunda yerel kaynaklarımıza merkezi bütçeden finansman sağlamasına öncülük edeceğiz. Sanayi altyapısını iyileştirecek ve modern hale geliştirecek projelerle Diyarbakır'ımızı üretim merkezi haline getireceğiz. Yeni sanayi bölgelerinin hızlı bir şekilde kurulmasını sağlayacak, Diyarbakır'ımıza yatırımların yapılması adına önemli çalışmalara imza atacağız.
Hayata geçireceğimiz tarım ve hayvancılık politikalarıyla kısa bir sürede Diyarbakır'ımızı tarım ve hayvancılık alanında önemli bir merkez haline getireceğiz. Önümüzdeki 5 yıllık süre zarfında kırsal mahallelerimizde inşa edeceğimiz sulama kanalları, göletler ve sulama havuzlarıyla 250 bin dekar tarım arazisini sulanabilir hale getireceğiz. Meyve bahçesi kurmak isteyen çiftçilerimize meyve fidanı ve gübre desteğinde bulunacak, şehrimizde modern sistem meyve bahçelerinin kurulmasını sağlayacağız. Tarım ve hayvancılık alanında, tekstilde ve diğer üretim alanlarında çiftçi kooperatiflerimizi ve kadın kooperatiflerimizi destekleyecek üretim yapmaları için önlerini açacağız. Tarımsal kooperatiflerimize tarımsal makine ekipman desteği sağlayacağız. Ekonomik kalkınmanın ivmesini gençlerimizle yakalayacağız. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak genç girişimcilerimizin yanında olacak ve her türlü desteği sağlayacağız. Kuracağımız genç girişimcilerin desteklenmesi merkezi bünyesinde gençlerimize iş fikirlerini geliştirebilecekleri ofis ortamları ve atölyeler kuracağız. Ayrıca iş fikirlerini olgunlaştıran genç girişimcilerimizin Diyarbakır ve ülke ekonomisine katılımları için gerekli finansman desteğini sağlayacağız. Gençlerimize meslek edindireceğiz, istihdam yaratacağız ve kendi işlerini kurma konusunda destekler sunacağız. Akıllı şehir projeleriyle, akıllı şehirlerle şehircilikte yeni ufuklar açacağız. Belediye hizmetlerine erişimden, ulaşımın, enerjinin, binaların ve cihazların yönetimine kadar hemşerilerimizin günlük hayatını kolaylaştıracak tüm akıllı şehirler uygulamalarını hayata geçireceğiz. Ücretsiz Wi-Fi noktalarını artıracağız. Akıllı kent bilgi sistemini hayata geçireceğiz. Akıllı trafik bilgi sistemi gibi ihtiyaçlarımıza uygun sistemlerin kısa sürede uygulanmasını sağlayacağız. Spor projeleri. Diyarbakır'da geçtiğimiz 2 yıl boyunca yaptığımız gibi önümüzdeki dönemde de 17 ilçemizde ve bütün mahallelerimizde özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin spor yapmaları için spor sahalarını inşa edeceğiz. Şehrin spor altyapısını güçlendireceğiz. Bütün ilçelerimizde içerisinde birçok spor tesisinin bulunduğu spor parkları inşa edeceğiz. Diyarbakır'ımızı gelecek 5 yılda ulusal ve uluslararası spor turnuvalarına ev sahipliği yapan bir spor şehri yapacağız. Kentsel dönüşüm projeleri.
Diyarbakır'ımız geçtiğimiz 50 yıl içinde yüksek miktarda göç almış ve hızlı bir nüfus artışı şehrimizde düzensiz ve çarpık kentleşmeyi beraberinde getirmiştir. İnsanı ve yaşam kalitesini merkeze alan kentsel dönüşüm projelerini gerçekleştirerek Diyarbakır'ımızın hem yapısal sorunlarını çözecek hem de marka değerlerini yükseltecek projelere imza atacağız. Şehrimizin kentsel dönüşüme en çok ihtiyaç duyduğu bölgede 9 bölgede kentsel dönüşüm çalışmalarını hakkaniyetle gerçekleştireceğiz. Bu bölgeleri sıralayacak olursak Bağlar, Benusen, Peyas, Cumhuriyet, Gürdoğan, Aziziye, Huzurevleri, Şilbe ve Fiskaya bölgeleridir. Sağlık projeleri. Sağlık projelerimizle vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu sağlık alanındaki bütün çalışmaları yapacağız. İlgili kurumlarımızla işbirliği içerisinde insan sağlığı, çevre sağlığı, hayvan sağlığı alanında önemli projeleri gerçekleştirerek sağlık şehri Diyarbakır olmak için özveriyle çalışacağız. Afet projeleri. Diyarbakır'ımızı her türlü afete hazır hale getireceğiz. Sağlıksız ve insan yaşamını tehlikeye atan yapıların ortadan kaldırılmasını sağlayacağız. Beşeri kaynak ve makine kaynaklarımızı geliştireceğiz. Yangın, sel, deprem gibi afetlere 7/24 hazırlıklı olan, insan yaşamını önceleyen ve önemseyen projeleri hayata geçireceğiz. Altyapı projeleri. Gelişen ve dönüşen Diyarbakır'ımızda geleceği de planlayarak 5 yıllık süre zarfında altyapı sorunu bulunan hiçbir ilçe, hiçbir mahalle bırakmayacağız. Bu kapsamda ilk etapta hazırladığımız ve 2019 yılı içerisinde uygulayacağımız projeleri hayata hemen geçireceğiz. 2019 yılında hayata geçireceğimiz projelerimiz: Dicle Barajı Yeni Pompa İstasyonu. Hazırlanan projemizle kentimize temin edilecek su miktarı 2 katına, yani saniyede 6 metreküpe çıkacak. Kent merkezi su yönetim sistemi. Kentimize yaşanan düşük su basıncı sorunu kalmayacak. Diyarbakır son teknolojiyle donatılmış modern bir su yönetim sistemine sahip olacaktır. Gözeli Havzası ve ana isale hattı yenileme projesi. Kent merkezine su sağlayan 11 kilometrelik ana isale hattı yenilenecektir.
Bismil ilçesi atık su arıtma tesisi yapılması, içme suyu ve kanalizasyon projesi. Atık su arıtma tesisi kurulacak, 25 kilometre kanalizasyon hattı ve 45 kilometre içme suyu hattı yapılarak ilçenin altyapı problemleri tamamen çözülecektir. Ergani ilçesi içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu projesi. 240 kilometre içme suyu hattı, 210 kilometre kanalizasyon hattı ve 38 kilometre yağmur suyu hattı ilçenin altyapı problemini tamamen ortadan kaldıracaktır. Silvan ilçesi kanalizasyon ve yağmur suyu şebekesi projesi, 92 kilometre kanalizasyon hattı ve 18 kilometre yağmur suyu hattı yapılarak ilçenin altyapı problemleri tamamen çözülecektir. Lice ilçesi içme suyu ve kanalizasyon projesi. 38 kilometre içme suyu hattı ve 32 kilometre kanalizasyon hattı yapılarak ilçenin altyapı problemleri tamamen çözülecektir. Ulaşım projeleri. Diyarbakır'ı kentsel ulaşım konusunda da örnek bir şehir yapmakta kararlıyız. Önümüzdeki 5 yıllık dönemde Diyarbakır'ı ulaşımın en rahat sağlandığı iller sıralamasında en üstlere taşımayı hedeflemekteyiz. Bunun için yapacağımız ulaşım ana plan revizyon çalışmasıyla hafif raylı sistem, metro, metrobüs gibi büyük toplu taşıma projeleri, akıllı ulaşım, kavşak, sinyalizasyon gibi trafik çözümlemeleri, teleferik projeleri, bisiklet yolları gibi alternatif ulaşım sistemleri ve başta Suriçi olmak üzere yayalaştırma projeleriyle şehrimiz güvenli, çağdaş bir kentsel ulaşım sistemine kavuşacaktır. Metro projemiz, bu plan dahilinde öngördüğümüz metro projemiz Dağkapı İstasyon Hafif Metro hattı yaklaşık 2,5 kilometre uzunluğuna sahiptir. Hafif metro hattımızın istasyonları Dağkapı, Kışla Caddesi, Anıt Metro, Gar Metro istasyonları olarak düzenlenmiştir. Yeraltı banliyö hattı. Şehrimizi fiziki olarak ikiye ayıran devlet demir yolları hattının da yer altına alınarak 13 kilometrelik yeraltı banliyö hattı planlanmıştır. Bu hattın güzergahları ise Diyarbakır Merkez Gar İstasyonu'ndan başlayacak Batıkent İstasyonu, Şanlıurfa Bulvarı İstasyonu, Ahmet Arif Caddesi İstasyonu, Mahabat İstasyonu, Mezopotamya İstasyonu, Araştırma Hastanesi İstasyonu olarak planlanmıştır.
Hafif raylı sistem. Bunlarla entegreli olarak planladığımız hafif raylı sistemin de güzergahları ve toplam uzunluğu iki şekilde planlanmış olup, birinci güzergah 9 kilometrelik Mahabat Bulvarı Havaalanı arası. İkinci güzergah 12 kilometrelik Mezopotamya Bulvarı Havaalanı güzergahları olacaktır. Bu projelerimizin tümü birbiriyle entegre edilmiş şekilde hazırlanmış. Bu projelerimiz belirttiğim üzere ortaya konulacak ulaşım ana planının sonucuna göre uygulanacaktır. Teleferik projesi. Bu projemiz kapsamında Fiskaya Üniversite arasında 2 kilometrelik bir teleferik hattı yapılarak hemşehrilerimiz hizmetine sunulacaktır. Ayrıca Mardin Kapı'dan Kırklar Dağı'na da bir teleferik projemiz olacaktır. Metrobüs projesi. Şehrimizde daha konforlu bir yolculuk sağlaması adına 8 adet metrobüs hattı yapılması planlanmıştır. Toplam 96 aracın hizmet sunacağı hattın uzunluğu 131 kilometredir. Bu projemiz de ulaşım ana planının sonucuna göre uygulanacaktır. Suriçi Yayalaştırma Projesi, havalimanına özel taşıma hattı, yolcu bilgilendirme sistemi, engellilere özel sesli ve görüntülü taşıma hattı, bisiklet durakları, katlı otoparklar, tır garajları, asansörlü yürüyen merdivenli üst geçitler yapacağımız projeler arasındadır.